Rızai'nin yapmış olduğu açıklama belki bizim bu sizin ilk başta yaptığınız o devletler meselesini de gündeme getiriyor. Şam'ın, Bağdat'ın bir an önce bir karar vermesi lazım. Bu saldırı onlara da ilerleyen dönemde gelebilir. Hatta Tahran'a da gelebilir şeklinde bir uyarısı vardı. Bunu sormuş olayım. Aynı zamanda bir de hatırlatma yapmış olalım izleyicilerimiz için. İsrail Ordu Sözcüsü'nün yapmış olduğu açıklama Hizbullah liderinin öldürüldüğü, artık dünyayı terörize edemeyeceği şeklinde. Fransız Haber Ajansı da Hizbullah'a yakın bir kaynağa dayandırıyor. Nasrallah'la dün geceden beri iletişim kurulamadığını söylüyor. Yani bir akıbetinde belirsizlik vardı İsrail ordusunun yaptığı bu açıklamaya kadar ki hala doğru mu değil mi? Net bir yanıtı yok Hizbullah tarafından bir açıklama yapılıncaya kadar en azından. Ne dersiniz?
Şimdi bu Irak ve Suriye meselesi biraz önce ifade ettik ama isterseniz daha somuta indirgeyelim. Farz edelim Rizai'nin çağrısı istikametinde Bağdat ve Şam İran'la birlik içinde olduklarını ifade ettiler ve askeri tedbirlere, alınacak askeri tedbirlere katılarak İsrail'e karşı bir cephe oluşturduklarını beyan ettiler. Neler olabilir? Bir projeksiyon yapalım. Şimdi Irak'ta Şiiler üç parçaya bölünmüş halde. Bunlardan bir kısmı bir kere İran'la çok da iyi değil. Artı tamamen İran'la birlikte hareket etseler dahi hemen kuzeylerinde federasyon talebi bulunan bir Sünni kitle var, aşiretler var. Dolayısıyla Sünniler bu işe katılmaz. Onun daha kuzeyinde Kürt bölgesel yönetimi, Barzani ailesi Amerika Birleşik Devletleri ile iyi ilişki içerisinde. 2017 referandumunu lütfen hatırlayalım. Talabani, Bafel Talabani İran'la ve Amerika ile aynı anda dans etmeye çalışan bir çizgi üzerinde, bir yandan da PKK'yı kullanıyor Barzani'ye karşı. Böyle bir girişim doğal olarak Kürtleri birazcık daha tahrik edecektir. Ve Şiilerle birlikte hareket edecekler ben pek sanmıyorum. Kaldı ki Irak'ın iç siyasi yapısına baktığınızda Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis böyle bir talebe olumlu cevap verebilecek bir iradenin olup olmadığı konusunda benim şüphelerim var. Şimdi isterseniz ikinci ülkeye geçelim, Suriye, Şam. Kendisi ayakta zor duruyor. İran'ın bir kısım unsurlarının şu an o bölgede hareketlendiğini görüyoruz. Belki Lübnan'a, belki İsrail hududuna hareketlenebilirler. Hizbullah'ın bir kısım unsuru mutlaka yer değiştirecektir. Beşar Esad'ın dolayısıyla rejim güvenliği anlayışı özellikle Suriye Milli Ordusu ve Heyet Tahrir-i Şam'a karşı biraz kaygı düzeyi olarak artacak.
Şimdi evet, İran'ı şu ana kadar Beşar Esad kullanmaya çalıştı. Böyle bir gerçek var. Ama İran'ın böyle bir maceraya Esad'ı sürüklemesi Esad'ı koltuğundan edebilir, hayatından edebilir. Böyle bir durumun da ben pek Esad tarafından kabul edilebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir yol ayrımında Ukrayna-Rusya savaşıyla daha çok İran'a yaklaşan bir Esad varken bu meseleden sonra daha çok Rusya'ya yaklaşan bir Esad karşımıza çıkacak. Bir de bunların kapasitelerine bakalım. Şimdi bunların ne doğru dürüst bir hava gücü var, ne hava savunma sistemleri doğru dürüst var. Orduları deseniz bir disiplin veya düzgün bir hiyerarşi tesis edilmiş değil. Irak içerisinde hali hazırda silahlı kuvvetler altına bir şekilde iliştirilmiş milis unsurlar var. Şimdi böyle bir yapı İsrail'e karşı organize edilmesi bağlamında biraz sıkıntılar yaratır. Dolayısıyla ben çok gerçekçi bir beklenti olduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki ilk argümanımı tekrar etmek isterim. İsrail'e karşı eğer başarı isteniyorsa askeri yöntemlerle değil, çünkü İsrail zayıfladığı an Amerika Birleşik Devletleri dengeye girer. Mutlaka ama mutlaka Arap ülkelerinin birlikteliği ve ortak bir ambargo kararı yoluyla olabilir bu. Aksi takdirde İsrail'i durduramazsınız. Yani dünya ekonomisine etki edecek bir karar alamazsa Suudi Arabistan, Arap Emirlikleri ve Katar petrol ve gaz üzerinden bu meselenin bence pek durdurulması mümkün görünmüyor.
Hocam şimdi saydığımız tüm bu ülkelerde ya iç karışıklık var ya mevcut yönetimle alakalı bir meşruiyet sorunu var ya mezhepsel bazı bölünmüşlükler söz konusu. Kendi içlerinde ayakta kalmaya çalışan ya da kendi meşruiyetlerini ispatlamaya çalışan liderler, yönetimler, yöneticiler nasıl tanımlıyorsak eğer, olası bir İsrail'e karşı aslında siz bir araya gelmezler demiştiniz ama Tahran'ın bu çağrısında hani farklı mezhepler bölgede her zaman için yıllardır süren bu karışıklığın yaşanmasına neden oldu. Bir araya gelemediler, birleşemediler. Bir Suudi Arabistan bu farklı mezheplere karşı neden elini taşın altına koysun diye sorayım.
Burada önemli olan husus mezhepsel veya etnik okumalarla olaya taraf olmak veya tarafsız kalmak değil bence. Genel olarak Orta Doğu'nun güvenliği ve huzuru ile ilgili. Eğer Araplar şöyle,
Ama yıllardır da sağlanamayan bir güvenlik ve huzur var. Yani bunun ortaya çıkış sebebi ne?
evet,
Sağlanamama sebebi ne?
şöyle bir o zaman analiz yapayım ben size Canan Hanım. Bir kere bir kimlik problemi var.
Hı hı.
Hatırlarsanız 60'lı yıllarda özellikle askeri darbelerle iş başına gelmiş liderler, bunun içerisine Abdülnasır'ı da koyabilirsiniz, Saddam'ı da koyabilirsiniz, Kaddafi'yi de koyabilirsiniz. İsimleri hatta Esad ailesini de yerleştirebilirsiniz. Bu aileler genellikle ortak Arap kimliği üzerinden söylem üretip sadece kendi ülkelerindeki kendi halklarına değil, bütün Orta Doğu'daki Araplara hitap etmeye çalışıyordu. Yani bir pan-Arabizm vardı. Pan-Arabizm şu an için çöktü. Ulus devlet bağlamında hani Arabizm çökerse ulus devletler yükselişe geçer mi? Bazı ülkelerde kısmen ulus devlet benimsendi ama birçoğunda devletler sistemleşemedi. Yani bir devlet sistemi tesis edilemedi. Bu nedenle devletin altındaki alt kimlikler etkin kimlikler haline geldi. Bir bakıyorsunuz Suriye'de mezhebi kimlikler ön planda. Irak'ta hem mezhebi hem etnik kimlikler ön planda. Libya'ya giderseniz şehircilik ve aşiretçilik ülkenin bölgelerine göre farklılık arz edecek şekilde ön plana çıkıyor. Suriye'de biliyorsunuz Fırat Nehri'nin doğusuyla batısı arasında sosyal dokuda farklılık vardır. Aynı zamanda mezhepsel olarak farklılık vardır. Şimdi Lübnan'ı ise söylemeye gerek yok. Yani orası bambaşka bir diyar zaten. Şimdi kimlik konusunda sıkıntı yaşayan devletler sistemde kuramamışsa kendi içinde özellikle sıkıntılar yaşıyor. Bu sefer ya dış tehditleri abartarak otoriter liderler o ülkeleri yönetmeye çalışıyor. 70'li 80'li yıllarda bunu gördük. Ya da bu ülkelerde iç istikrarsızlıklar oluşuyor. Şu an geldiğimiz aşamada Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da olan olay bu. İsrail ise güvenlik devleti. Bu nedenle ben İsrail'in karşısında İsrail'e meydan okuyabilecek bir devlet veya devlet dışı aktör olmadığı kanaatindeyim. Ama şunu da ifade edeyim. Bu ortamda halklara sunulan hizmetlerin sağlık, ekonomi vesaire yetersiz olması nedeniyle terör örgütleri peydahlandı bölgede. Şimdi DAEŞ'i şu an için ele alalım müsaade ederseniz.
Tabii.
Farz edelim Rızai'nin ifade ettiği üzere Şam ve Bağdat'ta hükümetler karar aldı ve bu işe kendini dahil etti. DAEŞ'in ortaya çıkması ve tekrar eski gücüne kavuşması bence mümkün. Hatta İsrail bizzat bunu destekleyebilir. Nitekim burada bizim de dikkat etmemiz gereken bir husus var. İsrail şu an Türkiye'yi tehdit olarak algılıyor işin aslı. Ve PKK ile ilişkilerini mutlaka ama mutlaka üst düzeye çıkaracaktır. Daha fazla yardımda bulunacaktır. Meşrulaştırmaya çalışacaktır. Yani terör örgütleri bağlamında ortaya çıkacak manzarayı da ayrıca bir değerlendirmekte fayda var.
Hocam bir yandan da yaşanan bir insani dram var. Tamam, biz meseleleri devlet açısından, devlet dışı aktörler açısından, askeri, siyasi, belki diplomatik açıdan değerlendiriyoruz ama ölen siviller, ölen bebekler, ölen kadınlar, ölen çocuklar ve bu 1000, 2000, 3000 değil artık 40 binleri aşmış düzeyde ve daha geçtiğimiz hafta bütün dünya ülkeleri bir araya gelip Birleşmiş Milletler'de bir toplantı düzenlediler ve gene hiçbir çözüm elde edilemedi İsrail'in bu artık katliamına, soykırımına karşı. Olayın insani boyutuna, barış boyutuna dünya ne zaman ses çıkaracak? Şimdi bölge kendi içinde bir kazan kaynıyor.
Pek kolay görmüyorum.
Evet, belki bir türlü çözülemiyor ama siviller ölmüyordu en azından şimdiye kadar.
Canan Hanım, şu an İsrail'in yöntemi şu: eğer bir istihbari bilgi var, bir noktada bir Hamas üyesi lideri veya Hizbullah üyesi lideri tespit edilmişse oraya bir değil 8-10 tane büyük çaplı, büyük kalibreli mühimmat bırakılıyor. Yani oradaki sivil asker ayrımı, sivil savaşan ayrımı yapılmıyor. Ve dolayısıyla sivil zayiat çok üst düzeye çıkmış durumda. Tabii ki bu savaş hukukuna da aykırı, insani değerlere de aykırı. Ama ve lakin karar verenler ve bu kararları icra edenler hukuka saygı duymuyorsa ve o insanlığın paylaştığı değerleri sahiplenmiyorsa maalesef bu manzara ortaya çıkıyor. Ancak bu yeni bir olay da değil. Irak'ta ölen insan sayısı milyon civarında Amerikan işgali sonrasında.
Tabii.
Afganistan'da ölen insan sayısı inanın çok fazla. Net bir rakam veremiyorum ama 300 binin üzerinde olduğunu biliyorum. Emin değilim bu konuda. Kesin bir rakam veremiyorum. Şimdi o dönem içerisinde Amerikan başkanlarının veya olaya müdahale eden komutanların, generallerin, Amerikalı generallerin özellikle beyanlarında tırnak içerisinde ifade ediyorum, yancıl zayiat terimi seslendirildi. Yani bir asli iş yapılırken bir yan etki olabilir, o da sivil zayiat. Özür dileriz ama bunu engelleyemeyiz şeklinde bir mantık var. İsrail bu yancı zayiatı da çok fazla dikkate etmiyor. Sivillerin ölümü onlar açısından referans alınabilecek bir kısıt değil. Dolayısıyla maalesef bu olaylar devam ettikçe bu tür zayiatları bol miktarda görmeye devam edeceğiz.
Maalesef hocam çok acı aslında söyledikleriniz. Teşekkür ediyoruz.